Evet arkadaşlar, e, radyodayız şu anda, Esenyurt'tayız ve sevgili müşterim, sevgili Ferdi'nin home stüdyosunun e, bilgisayarının e, şu anda yeni bir tane hard disk e, koyacağım arkadaşlar. Onunla alakalı çalışmalarımıza başlıyoruz. Hemen şöyle Ferdi gel. Hemen şöyle bilgisayarın kapağını açalım senin. Ve görmüş olduğunuz gibi tek bir tane S S D var ve şurada bir tane de hard disk var abi. Şöyle bir getirebilir misin sevineceğim getirirsen. Şurada bir tane de hard diskimiz var. Ondan sonra bunun içerisine bir tane daha hard disk entegre edeceğiz. Ve tabii ki sevgili Ferdi'nin tabii ki hafızasını daha da yükseltmiş olacağız depo alanına. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Evet arkadaşlar, demiş olduğumuz gibi videomuza devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi beş yüz gigabaytlık bir tane hard diskimiz var depolama için. Ayrıca de tabii ki hard diskle alakalı aparatlar da şu anda elimizde. Bunları bilgisayarımıza yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, demiş olduğumuz gibi beş yüz gigabaytlık hard diskimizi şu anda buraya taktık. Sevgili Ferdi eğer yaklaştırabilirsin birazcık kameramızı. Hemen parmağımın olduğu yerde zaten e, hard diski göreceksiniz. Arkadaşlar şu anda bir, hemen şurada bir tane büyük var, iki ve üç ve toplam bir terabayta yakın bir veri tabanımızı şu anda yapmış olduk. Gereklerimizi yapmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Ayrıca de sıfır beş otuz altı altı yüz doksan altı elli dokuz seksenden Home Studio ile alakalı tabii ki benden yardım alabiliyorsunuz. Hem de bilgisayar konusunda tabii ki size hizmet vermekteyim. sıfır beş otuz altı altı yüz doksan altı elli dokuz seksen. Bay bay.